Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Hasan. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Lost Ark Closed Beta videosu ile beraberim. Bugün arkadaşlar e, Striker'la ikinci dungeon'ımızı yapıyoruz. Burada yine hard seçeceğim abi. Böyle doksan beş item level, on beş level'lık bir item veriyor. Biz on dört level'ız. Şöyle hard'da gireceğim yine bu ikinci dungeon'da, bakalım hard'da yapabiliyor muyuz? Bakalım e, Striker güçlü olmaya devam ediyor mu abi? Şu an on beş level'daki dungeon'ı e, hard'da yapacağız. Umuyorum zorlanmayız ki zorlanacağımızı düşünmüyorum. Biraz fazla pot kullanırız alt üstü. En fazla yani. Öyle düşünüyorum. Buradan görev de alalım. Dungeon içi ekstra görevimiz var abi.
Desperate to protect this place.
Şöyle başlayalım bakalım. Striker Reis neler yapacak? Bu arada hiçbir şekilde pazardan falan item item de almadım. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şu anki itemler tamamen random oyundan düşen itemler. Ee, görevlerin bana verdiği itemler. Haberiniz olsun arkadaşlar. Böyle bir tek atalım en sevdiğim skill'le. Devam edelim abi. Bu arada Fenerbahçe'yi de tebrik ediyorum. Galatasaray bir bir berabere kaldı. Şu an e, yandan böyle Fenerbahçe'nin maçı da arkadaşın yayınından açık. Ben video çekerken kendimi Discord'da sessiz aldım. Fenerbahçe ikiye attı şu anda. Umarım güzel bir farkla kazanırlar maçı. Şampiyonlar Ligi'nde, UEFA Avrupa Ligi'nde, yani Avrupa'da dönen her maçta her takım bizim dostumuzdur. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Fair play her zaman için önemli. Şöyle devam edelim abi. Şöyle üçü de kestik. Ve yılanlar kaldıracaktı değil mi burada? Aynen. Şöyle uçururuz biz de yılanı. Ne haber? Ne haber yılan? <laughs> Nettik abi dört. Bir tane daha kaldı şurada. Gel abi. Ben sevdiğim skill'le sizi bir karşılayayım da bir tek atayım. Nereden? Buradan devam edeceğiz. Hadi bakalım. Böyle arada Fenerbahçe maçını da yandan izliyorum. Çaktırmayın. <laughs> Valla ilk gün biliyorsunuz kapalı betadayız. İlk günde böyle maç olan günlere denk geldi. Galatasaray maçını izledim. İnanılmaz goller kaçırdı. Yazık günah. Şimdi sıra Fenerbahçe maçında. Dün Beşiktaş maalesef ki üzücü bir sonuç aldı. Yani ne diyeyim bilmiyorum ya. İnşallah daha güzel yerlere gelir. Yani Sergen abi. Gözünü seveyim.
Geçen seneki gibi hevesle e, oynamıyor mu takım, bir şeyler mi eksik? Tabii ki siz bizden daha iyi biliyorsunuz ama yani Galatasaray mesela lig için aynı şeyi söyleyebilirim. Ligde Galatasaray berbat durumda. Berbat durumda yani. Ama gel gör abi Avrupa'da yargı dağıtıyor. Yani çok böyle hani üf, aman aman her maç beş atıyor demiyorum tabii ki ama şu an e, mevcut Türk takımların arasında en iyisi. Ama bakalım, bilmiyorum. Şöyle bu da yeni açılan skillimiz abi. Depik skill'i. <laughs> İlk defa kullanıyorum bu arada. Videoda denk geldi. Normalde bu kadar uzun sürmedi hiç e, o skill'e kadar gelmesi. İlk defa kullanmış oldum. Değişik bir tepik skill olmuş. Depik depik atıyoruz adamlara. Şöyle alanlarımızı vuralım abi. Bu S skill de bu arada inanılmaz aşırı vuruyor. Şöyle biraz uzaklaştırıp vurduk muydu? Tamamdır abi. Boss'a mı geldik? Boss'a geldik sanırım. Şöyle abi. Böyle etrafta toplayıp vurmaya çalışıyorum arkadaşlar. Maksat e, alan şeylerini de görün. Boss değilmiş bu arada bu abi. Kafası böyle parlayan arkadaşlardanmış. Güzel, bunu da kestik. Devam ki. Ne yapacağız abi şimdi? Buradan on tane bunlardan keseceğiz. Olayımız bu. Böyle toplayalım azıcık. Böyle vuralım o zaman abi. Bunu tamamlamaya gerek yok. Skill bekleme süresine girsin. Space'de boşa attık ama şu an abi manyak gidiyor yani Striker. Gayet güzel gidiyor. Böyle devam. üç oldu sandım ha. <laughs> üç değilmiş. Kullanılan taç üçmüş. <laughs> Dedim oyun oynarken kaçırdı mı golü falan acaba? Bir yandan maç izliyorum. Bir yandan valla size video yetiştirmeye çalışıyorum. Şöyle Striker'ı görmenizi istediğim için. Kıymetimi bilin ya. Bir like'ınızı alırım yani valla. Hani hiç maç günü falan filan bir şey demedim yani. Ayıp etmeyin. <laughs> Şöyle devam abi. Burası da tamam. Şöyle devam edelim. Topla abi. Bu E skill'ini geliştirmeyi düşünüyorum bu arada. Yıldırım atan skill'i. Ee, alan skill olarak bayağı iş yapar gibime geliyor. Emin değilim yine ama hala burada bir şey gösteriyor. Niye? Kesmedik mi her şeyi? Bu kısım varmış abi. dört. Evet. üç tane de şurada vardır diye düşünüyorum artık. Devam edelim bakalım.
Evet, üç tane de burada var abi. altı oldu. Şöyle bir şimdi şöyle bir yapıştır abi toplayıp. Çok güzel alan hasarı var ya. Vallahi bayıldım. Çok eğlenceli bir karakter yani. Normalde ben çabuk sıkılan bir insanım. Abi oyunlarda falan böyle karakterlerden. Yani beş on dakika oynayıp sıkılmışlığım bile var. <laughs> Ama bu bayağı beni saracak gibime geliyor arkadaşlar. Gayet güzel potansiyelli bir çar yapmışlar. Çar çar diyelim bunları. Evet. Selamun aleyküm. Şimdi şunu bir yapıştır abi şöyle. Güzel. Uzakçılar bir tık yoruyor. Normal olarak. Yani her e, melee karakteri, yani yakın karakteri, yakın karakterini uzakçılar yorar. E, bu arkadaş da yoruluyor. Ama e, mevcut item e, level ile alakalı olduğunu düşünüyorum bunun. Çok daha iyi yerlere gelecektir. Çünkü alan hasarı ve bireysel hasarı ciddi anlamda yüksek karakterin. Sadece birazcık şeyi düşük. Hmm, defansı düşük gibime geldi. Yani bilmiyorum ama erken de konuşuyor olabilirim. Arkadaşlar sonra bana çok biliyorsun da şöyle falan gibi laf yapmayın lütfen. Karakteri ilk defa deneyimliyorum yani. Böyle şunları keselim abi. sekiz tane kes diyor. Güzel. İnanılmaz eğlenceli bir oynayışı var ya. Oynanışı var karakterin. Ama bu kadar seveceğimi hiç düşünmüyordum ha. <laughs> Güzel güzel. Devam ki. Gelin bakayım şöyle. Gel abi sen.
Şimdi şurada kalktı. Şurada bayağı var. Bir tane daha. dört, beş oldu. Kaldı üç abi. Burayı da temizlersek onlara erişeceğiz. Güzel. Şöyle bir vuralım. Kaç oldu? Bitirdik değil mi burayı? Aynen bitirmişiz. Buradan bir çıkalım abi. Güzel. Burada bir şey mi çıktı ki orası yıkıldı? E, kaçırmayalım diyeceğim de. Evet, buraya giriş varmış. Enteresan. E, burada ödül falan bir şey var da ben mi görmüyorum abi? Şey mi kaçırdım? Ben girebiliyoruz falan mı? Vallahi bir şey kaçırdıysam da yapacak hiçbir şey yok. Şu an bir şey göremedim burada. Şöyle devam edelim abi biz. Boss'a doğru geldik abi artık. Sona yetiştik sayılır. Hmm. Öyle devam ki. Yani dungeonlar mı çok kolay? Acaba hard'a girdim yani bir de. Karakter mi gerçekten fazla O P? Çözemedim ya. Bilmiyorum, Rusya'da da bu kadar kolay geçiyor muydum ben hard dungeonlara? Hatırlamıyorum. Açıl susam açıl. Hadi bakalım. Şöyle boss burada olacaktır. Aynen. Geldik boss'a. Kahvemizi yudumlayalım.
All life will succumb to the plague. Everything will rot.
Evet. <laughs> Level on beş x yedi.
Yavaş gel lan sayın zehir. Bunları kesebiliyor muyum? Kesebiliyorum. Daha sonra bunları kesmem lazım abi. Bak ya, tam skill atarken inanılmazsın. <laughs> F skill'ini kullanmaya çalışacağım şimdi. Puan biriktirip. Böyle şurada puan biriktiriyoruz. Görüyorsunuz şurada, yani ee, nasıl izah edebilirim size? Power biriktiriyorsunuz. Şöyle F skill'ini açıyor daha iyi. Yani kanka bilmiyorum, A skill'ini kullanmak daha iyi gibime geldi. Daha seri dönüyor. Bir de vuruyor yani. Onun kadar bir şey vuruyor herhalde. Bilmiyorum, bir süper için daha iyisi olabilirmiş. Hayda, kullandırtmadı. <laughs> O da güzel. Aman aman zorlanmadık abi yine. Vallahi aman aman zorlanmadık. Yep, kestik abi bunu da. Level up'ımızı da aldık.
It's too late.
on beş level olduk. Tertemiz.
The orb of contamination is ready.
Abo, Fenerbahçe bir gol attı.
All that live shall succumb to decay.
Abo abo üç sıfır oldu birader. Rovaşeta geldi. Yarım vole diyebiliriz ona.
Foul energy.
İnanılmaz güzel bir gol attı Fenerbahçe.
Get back! It's too dangerous!
Vallahi helal olsun abi. Vallahi helal olsun Fenerbahçe. üç sıfır yaptılar.
Ah! This foul orb must be contained!
<coughs> Geçen maçta bu takımla iki iki berabere kalmıştı. Ben çok kızmıştım Fenerbahçe'ye. Ama şu an baya üç oldu. Kim bu, İrfan Can mı? Yok. Kim bu? O mu?
Wow.
Tam çıkaramadım.
I think I did it. Why would the demons do this?
üç sıfır vallahi kankalar. Helal olsun Fenerbahçe. otuz dakika. Dakika otuz üç sıfır, yani on dakikada bir gol attılar adamlar.
Must darkness always be at war with the light?
<laughs> Tebrik ederim. Çok mutlu oldum ya, böyle bir Türk takımının gerçekten Avrupa'da şöyle skorlar alması hoşuma gidiyor.
I may have the power of a demon, but I choose to use it.
Neyse arkadaşlar, gördünüz dungeon'ı.
Always have.
Ee, Yani Striker'la ikinci hard dungeon'ımız oldu.
Always will.
Gayet güzel, gayet eğlenceliydi. Ee, bilmiyorum, ben bu karakteri oynamayı çok sevdim abi. Siz de umarım seversiniz. Umarım hoşunuza gider. Ee, bu karakteri oynamak çünkü baya güzel yani, baya eğlenceli. Şöyle epic itemimizi de takalım. Üstümüze şöyle rare diyelim. Epic'e kadar yok mu? Böyle yaptık mıydı? Tamamdır abi. Combat skill'de de e, aynı şekilde şuna devam edeceğim. Ne verelim abi? Attack speed diyor bunun için. otuz chance obtain bir elemental ball. Bu ne? on hit attack speed yüzde on and move speed yüzde on. Hmm. Hmm. Yani bunun için ne yapıp attack speed vermesi mi daha güzel olur bizim için? Çok skill odaklıyım ben ya. Ben şunu oynayacağım abi. Şuna vereceğim, bir deneyeceğim bakalım. Aynen, şuna vereceğim. Bunu da on level yaptığımızda şuradan bir tanesini açacağız. Bakalım. Bakalım, neyse arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir de yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bay bay.